Başlayalım mı?
Polinom Eğitim Kurumları.
<laughs>
Kocaeli'de tek.
Beni yakarsın, farkında mısın?
<laughs> Şaka yaptım. Türkiye'de tek.
Şimdi iskanla başlıyoruz. İskan bir nüfus hareketi. Buyurun, buyurun. Kral rehberliksiniz.
Sadece göbeğiniz çıktı hocam.
Gençler, İskan politikasının diğer adı şenlendirme. İstimaletin diğer adı neydi? Hoşgörü. Yani iki anlamın şeyi, adından birisi çıkabilir. Şimdi bu nasıl bir şey? İskan politikası. Şu tarafa gelelim bakalım. Dostum da yanımda.
Kameraları oynuyormuşum gibi hissettim.
Oynayacaksın tabii ya. Yalnız bana birazcık alan lazım şimdi.
Ama adam çıkıyor.
Çocuk. Osmanlı'nın işte Orhan Bey zamanı hemen hemen şuralara kadar gelmişiz. Buralar bizim değil.
Dizisi de var bunun, biliyorsun değil mi?
Evet.
ATV'de.
Ama izlemem.
Salı günleri saat yok ya. Salı değildi o. O şeydi. Taşacak bu deniz diye.
Onu da seviyorum ha. Taşacak bu deniz güzel dizi.
Taşacak Deniz var. Eşref Tek var.
O da favori dizilerimden Eşref Tek. Neyse.
Sahtekarlar var. Veliaht var.
Hocam sizin televizyon süresine bakmak lazım.
Ali'ye bakarak mı söyledin sahtekarları?
O dizi güzel. Yani izleyenler
Ben Türk dizisi izlemiyorum hocam ben. Yabancı diziler dibine kadar.
Ali sus. Şimdi.
buraları keseceğiz. Şey.
Yok, doğal olsun.
Evet, gayet güzel olur bence.
Bu arada niye videoyu çekiyorum? Bunu şeye YouTube'a mı yükleyeceğim?
He?
Tamam.
Kanalı var ya hocam.
Gençler. Sofya Hristiyan bir coğrafya. Bulgaristan bugün biliyorsunuz. Şimdi Osmanlı.
Elhamdülillah. İyi dersler Sayın Hocam.
Teşekkür ederim. Sofya'yı fethetti. Şimdi Sofya'nın izdüşümünü alalım. İzdüşüm neydi? Büyüterek incelemek miydi? Coğrafyada izdüşüm ne?
Yok, şekil.
Ha? Onu da bilmiyorsunuz.
Dağları falan saymadan değil mi?
Yaş gösteriyor.
Yer LGBT falan saymadan. Aynen.
Her neyse. Şimdi Sofya'dayız. Burada yaşayan halk Bulgar ve Hristiyan. Sallıyorum rakamı. 20 bin Bulgar var. Burayı fethettikten sonra Osmanlı şunu yapıyor çocuklar. Anadolu'da yaşayan şu noktada olsun hadi. Türkmeni alıyor.
Bulgaristan'da Hristiyanların yaşadığı yere değil, boş bir alana, yine rakamı sallayalım, 3000 tane Türkmeni alıp yerleştiriyor. Yerleştirme sadece dışa dönük değil. Şimdi iskan iki türlüdür. 3000 Türkmeni alırsın, Bulgaristan'a götürürsün. Buna dışa dönük iskan denir. Ama bir de şunu yapıyor. Bulgaristan'da Osmanlı'ya karşı halkı isyana teşvik edebilecek tiplerden varsa, diyelim ki 50 kişi, 100 kişi var. Bunları da Ege'de Osmanlı topraklarına yerleştiriyor. Bunun adı da içe dönük iskandır. Peki hangisi önemli sizce? Dışa dönük olan mı, içe dönük olan mı? Sayı hangisinde fazla? Dışa dönükle ilgileneceğiz. Bir daha içe dönük, dışa dönük demeyeceğim ama sizin odaklanmanız gereken Anadolu'daki 3000 Türkmenin Bulgaristan'a yerleştirilmesi işidir. Anlaşıldı mı burası? Peki bu iş nasıl yapılıyor? Şöyle yapıyor Osmanlı. Boş bir alana önce çocuklar şuraya bir cami çizmeye çalışacağım. Bir cami yapıyor. Caminin yanına bir tekke kuruyor. Cami ve tekkeyi merkeze alıp bir mahalle kuruyor. Buraya da derviş gönderiyor mahalle önderi olarak. Bunlar genellikle ahi şeyhleri arasından seçiliyor. Şimdi ahilerin iskan politikasındaki rolünden bahsetmiştim ya. İşte o rol bu. Peki bunu yaparak Osmanlı ne yapmaya çalışıyor? Derdi ne?
Balkanları Türkleştirmeye çalışıyor.
İşte o araçtır. Amaçla aracı karıştırmayın. Burada Balkanları Türkleştiriyor mu? Evet. Balkanlarda İslamiyet'i yayıyor mu? Kendi halkını göndererek. Evet ama bu bir şey için yapılıyor. Araçla amaç farklı şey.
Toprakların
Şunu bir belirteyim çocuklar. Orhan Bey zamanında başlar. 1350'ler gibi düşünebilirsiniz. Son iskan da 1570 Kıbrıs'a yapıldı. Yani 1570'ten sonra yok. Yaklaşık 2 asır boyunca Ali uyuma. İskan Ali diyorum pardon. Yiğit. Yapıldı. Bu bilgi sorulabilir. Ama asıl işimiz şu. Amaç nedir? Şimdi bu insanlar olmasa bunlar isyan edebilir mi? Hoşgörüye rağmen edebilir değil mi? Buraya Türk koyarak bunların isyan ihtimalini azaltıyorsun. Bir. İsyan edebilecekleri Anadolu'ya getirerek halkı gaza getirebilecek insanları da oradan alıyorsun. Böylece isyan olmuyor. İsyan olmayınca ne oluyor?
Merkezi.
Ya şu merkez deyip durma arkadaş ya.
Fetihler.
Fetih, fethedilen yer elden çıkmıyor. Böylece tıpkı şeydeki gibi, istimalet politikasındaki gibi fetih kalıcı hale geliyor. Yani iskanı gördüğünüzde tıpkı istimalette olduğu gibi aklınıza bu cümle gelecek. Fetihleri kalıcı hale getirmek. Yalnız iğrenç yazdık. Farkında mısınız? Neyse. Fakat şöyle bir sorun var. B diyelim, devam edelim. Amaçla aracı soruyu hazırlayanlar karıştırdığı için şunu amaç zannediyorlar. Ve öyle veriyorlar testlerde. Balkanları Türkleştirmek. Amaç bu değil. Fetihleri kalıcı hale getirebilmek için kullandığı araç Balkan'ı Türkleştirmek. Bunu yapmadan yapamıyorsun ki bunu. İkincisi veya üçüncüsü. Balkanlarda İslamiyet'i yaymak. Osmanlı'nın böyle bir derdi olmadı çocuk. Ama yapmış oldu. Gelelim üçüncüsü, dördüncüsüne. Kimleri göç ettiriyor? Birazdan konuşacağız. Yazacağım yani. Kim bunlar? Türkmen. Türkmenin temel özelliklerinden birisi göçebeydi. Bir diğeri savaşçıydı. Bir özelliği daha vardı. Bunlar otorite tanımaz demiştim, değil mi?
Evet.
Devlet otoritesi bilmezler. Şimdi sen Anadolu'da devlet otoritesi bilmeyen, seni pek takmayan Türkmen'i alıyorsun, Anadolu'dan uzaklaştırıyorsun. Yani bir sınıftaki yaramaz öğrenciyi oradan almak gibi. Böylece sınıfta otoriteyi sağlamak, düzeni sağlamak daha kolay olmuyor mu? Yani kendi topraklarında değil bak. Anadolu'da Merkezi otoriteyi daha rahat sağlıyorsun. Merkezi otorite güçlenmiş oluyor. Bir diğeri de çocuklar şudur, bu da çok önemli. Anadolu'da işsizliği azaltmak. Ne alaka var diyebilir misiniz? Veya bağlantı kurabilir misiniz? İşsizlik nasıl azalıyor Anadolu'da? Çocuğum, Türkmen'i alıyorsun. Türkmen işsiz adam değil miydi? Bunları Balkanlara yerleştirdiğin zaman bunlar yerleşik hayata geçiyor bu arada. Yani göçebe hayata devam etmezler. O detayları da vereceğim. Bu amaçlarla yapıldı. Şimdi kimler katılıyordu? İşlem nasıl devam ediyordu ve sonuçları nelerdi? Onları da anlatıp geçeceğim. İdil, artıya basıyorum. Fotoğrafı unutma. Şimdi iskanın detayları diyelim. Bir. Göçebe Türkmen ve başlangıçta çocuklar Ankara Savaşı'na kadar şunlar da göç ettirilirmiş. Tatarlar göç ettirildi. Ankara Savaşı'nda Timur sonrasında Kara Tatarları götürünce sadece Türkmenler kullanıldı. Peki Tatalar oldu lan. Şöyle olsun. Şimdi düşünüyoruz, nereye götüreceğiz? Bulgaristan'a. Bulgaristan'a göç ettirilecek insanları belirlerken rastgele mi alıyoruz, gönüllü mü alıyoruz, zorla mı alıyoruz acaba? Üçü de olabilir. Çocuklar, Osmanlı şöyle yaparmış. Gönüllü var mı diye sorarmış. Gönüllü yeterli sayıda olmazsa zorla alırmış oradan. Gönüllü veya sürgün yoluyla göç alınır. Şimdi Sofya'nın şeyini bilmiyorum, coğrafi yapısını. Karasal mıdır orası? Denize kıyısı mı? Kıyısı var mı? Muhtemelen yok, değil mi? Şimdi Sofya'yı Konya gibi düşün. Böyle bir yere Ankara'dan mı Türkmen alıp götürürsün, İzmir'den mi?
Ankara.
Çünkü deniz hayatını bileni karasala götürmezsin, değil mi? Yani şuna dikkat edermiş. Göç alınan ve Sofya gibi edilen yerin benzer coğrafi şartlara sahip olması.
Hocam Osmanlı kaynaklarında bazı şehirler için buralardan almayın, buradaki insanlardan hayır gelmez diyormuş. Hangileri olduğunu biliyor musunuz siz?
Vallahi bilmiyorum ama aralarında kavga olan ailelerden biri mutlaka alınırdı. Ama tümü hani bozuk insanlar gibi mi demek istedim.
Yani
Varsa da bir şey diyemem şimdi burada. Bilgim de yok. Göç edenleri teşvik etmek için göç edenlere çocuklar ekecekleri arazi, sonra üretim araçları teşvik amaçlı ve sürekli değil, belli bir süre vergi muafiyeti verilirmiş. Neyse, verilir, tanınır. Peki göç ettiniz. Orada göçebe yaşayamıyorsunuz. Göç edenler orada yerleşik hayata geçer. Artık tarım yaparlar, üretirler. Bunu da kullanacağım. Peki göç etti, vergi muafiyeti yok. İşler yolunda. Bir süre sonra vergi muafiyeti var, pardon. Vergi ödemeye başladı. Adam da vergi vermemek için göç etmeye kalktı. Edebilir mi acaba? Ne dersiniz?
Edemez.
Evet. Göç edenler zorunlu bir sebep olmadığı sürece gittikleri yerde devletin izni olmadan yer değiştiremez. Böyle de bir detay var çocuklar. Şimdi detay özellikler bunlar. Buna da artı koyuyorum ve sonuçlara gelip iskanı bitiriyorum. Osmanlı için istimalet ve iskan özeldir çocuklar. Bir, bana göre tek bir önemi var da ama sorulur diğerleri. Fetihler bu sayede kalıcı hale geldi. İki, aslında amaçlarla sonuçlar aynı. Balkanlar kısmen tabii Türkleşti. Yine Balkanlarda İslamiyet yayıldı. Sonra Anadolu'da merkezi otorite güçlendi. Bakarsınız detay sorarlar değil mi? Buradan. Yine uykun mu geldi?
Gelmesin. İşsizlik azaldı ve bir ekleme yapacağım burada. Türkmenler daha önce tarım yapmıyordu, vergi vermiyorlardı. Şimdi yerleşik hayat yaşıyor. Tarım yapıyorlar ve vergi veriyorlar. Artık ekonomiye katkıları var. Türkmenler vergi ekonomisi diyoruz biz buna. Ekonomisine dahil edildi. Yani bayağı sonucu var çocuklar. İskan bu. Büyüme nedenlerinin 11.si mi 12.si neydi? Yani büyüme nedeni olarak düşüneceksiniz. Numara vermemiş olabilirim buna.
12.
Neyse. Hadi kapatalım şeyi.